Muğla, Fethiye, Kelebek Vadisi, Seyir Tepesi'nden Kelebek Vadisi'ni tüm dostlarımla paylaşıyorum. Mükemmel bir manzara, görmeye değer. Gelmek isteyen bütün dostları kesinlikle tavsiye ederim. Güneş batımı mükemmel bir şey. Evet, aşağısı. Arkadaşlar, bu videomda sizlere Kelebek Vadisi'ni yukarıdan sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten güzel bir yer. Fethiye Ölüdeniz'den sonra yaklaşık olarak 8 kilometrede levhaları takip ederseniz Kelebekler Vadisi'ne ulaşabilirsiniz.